Genetiğin bayağı bayağı bağışlar mısın?
Demir, mevzuyu bir anlat da insanlar.
Ya yayındayız. Yandan bir anda pat ses geldi. Ne oluyor ne oluyor dedik. Adam bağırıyor, vuruldum vuruldum. Ya korktuk, kapadık bir anda yayını. Camdan bir tane herif girdi, Hikmet. Hikmet <laughs> sopa ya burnuna bir geçirdi sopayı. Kırıldı, iyi mi burun burnu şu an?
Hikmet'ten no,
İyi ya, bir sıkıntı yok bu arada.
Yandan bakayım burnuna. Burnu falan şişti adamın.
Az önce kanadı bayağı.
Kanamaya başladı bir anda.
normal bir kan da değil.
Hem nasıl kan? Duruyor mu bu şey işte?
Çöpe attım.
Ya.
Yayında mikrofon e, hepimizin sesini almadığı için onlar duymuyor.
Bağırışlar gelmez.
Aynen. Mesela sen konuşuyordun, bizim sesimiz gelmiyordu mesela.
Kim vurdu? Adam kaçtı gitti. Çağıramadık ki polisi.
Ya şu an Kocaeli'nin böyle biraz şey bölgesindeyiz. Varoş. Buralarda böyle şeyler bazen oluyor. Oğlum o sırtla birlikte enseleri nasıldır şimdi?